Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi çok soru geldi. E, neyle ilgili? Sucud, sehu sucudu ile ilgili çok sorular var. Yani öyle olur ki her gün öyle bir soru geliyor. Şefaheten buna çok cevap verdik ama hala insanlar bu konuda e, çetrefilli, kafaları karışık. Çünkü hakikaten mesele de biraz e, şeydir, e, incedir. Onun için e, istedim buna e, biraz delilleriyle daha açık, daha e, sakin bir e, cevap vereyim. Hatta insanların kalbinde yer etsin. Çünkü bu namazdır. Namaz da günlük olduğu için, günlük mesele olduğu için her insan buna da muarrazdır. Ki Resulullah afzalul abidin, abidlerin en faziletlisi, en imamı e, sehu yapmıştır. Şimdi önceden buna cevap vermeden önce racih olan mesele nedir? Alimlerin sözleri nedir bunda? Sücud sehvu ile ilgili birçok deliller var. Onları e, bir bakacağız. Delil dediğimiz Kur'an'dan tabi olmaz. Nereden var? Sünnetten var. Sahih sünnetteki delilleri e, söyleyeceğiz. E, e, Buhari Müslim'de e, bir sahabeden rivayet ediyor. Diyor, e, rivayet ediyor. Diyor ki e, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem salla bihimuz zuhra, önle namazını kıldırdı bize. Fekâme fir-ruk'ateynil evveleyni lem yeclis. Fekâmen nâsu ma'hu. İkinci rük'atte teşehhüde oturmadı. Resulullah üçüncüye kalktı. İnsanlar da, sahabeler de peşinden kalktılar arkadan orada. Sonra namazı bitirenden sonra فَانْتَظَرَ النَّاسُ تَسْلِيمَهُ كَبَّرَ وَهُوَ جَالِسٌ. İnsanlar beklediler. İkinci teşehhütten sonra Resulullah salam versin. Resulullah salam yerine ne yaptı? Ee, tekbir verdi. فَسَجَدَ سَجْدَتَيْنِ قَبْلَ اَنْ يُسَلِّمَ ثُمَّ سَلَّمَ. Resulullah farkına vardı. İnnehu orta teşehhüdü, birinci teşehhüdü oturmadı, salam vermedi. Ne yaptı? Tekbir getirdi. İki tane sücde yaptı. Ondan sonra salam verdi. Bu hadis sahih Buhari Müslim'dedir. Sonra bir diğer hadiste Ebu Hureyre'den radıyallahu anhu diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize yen önleyen çindi namazını kıldırdı. Orada diyor فَصَلَّى بِنَا رُكْعَتَيْنِ ثُمَّ سَلَّمْ. Bize iki rük'at kıldırdı. Dört yerine iki kıldırdı. Ne yaptı? Ondan sonra salam verdi. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir e, ağaç vardır, bir şey vardır, tahta vardır mescitte. O tahtaya yaslandı. Biraz maralı bozuk gibidir.
Ve vada'a yedehu'l yumna alel yusra ve şebbeke beyne asabi'ihi. Parmaklarını birbirine geçirtti. Sağ elini sol üzerine koydu. Öyle durdu. Ve vada'a yedehu'l eymenu ala zahril keffihi'l eyser. Ee, sağ elini de sol elinin keffin üzerine koydu. Ve haractu sur'ane min ebvabil mescidi fekalu. Sonra ne yaptı? Sahabeler çıktılar, dediler namaz kasr oldu. Namaz galibe çiğe düştü. Resulullah salam verdiği için. O kavimde diyor içimizde de kimler vardı? Sahabelerin en efendileri, en büyükleri. Ebu Bakır, Ömer vardır. Ama Ebu Bakır, Ömer Resulullah'a heybet ettikleri için cesaret etmiyordular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorsular. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeler e, Umr bin As'tan soruyorlar Resulullah'ı vasfedebilir misin? Nasıl bir şey? Vallahi diyor gözüm dolusu bakamadım heybetinden ona. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan dolayı o e, diyor Ebu Hureyre diyor bizim içimizde bir adam vardır. Elleri biraz uzunuydur. Zul yedeyn diyerdiler ona. Eli uzun diyerdiler ona. Yapı olarak elleri uzunuymuş böyle. Der, o ciddi Resulullah'a sordu. Ya Resulullah eneseyte em, em kusiratis salah? Ya Resulullah unuttun mu yoksa namaz içiye düştü? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi lem ense ve lem tuksar. Ne unuttum ne namaz içiye düşüldü. Sonra döndü. Dedi bu ne diyor? Doğru mu diyor? Dediler evet ya Resulullah. Ondan sonra Resulullah ne yaptı? Bir de çıktı. Öne. فَتَقَدَّمَ فَصَلَّ مَا تَرَكْ ثُمَّ سَلَّمَ. Çıktı öne, tekbir getirdi, namazı kıldı, sonra salam verdi. ثُمَّ كَبَّرَ وَسَجَدَ مِثْلَ سُجُودِهِ اَوْ أَطْوَلَ ثُمَّ رَفَعَ رَأْسَهُ وَكَبَّرَ ثُمَّ سَجَدَ ثُمَّ كَبَّرَ وَهَكَذَا. Bu neye delalet ediyor? Bunu da Buhari Müslim rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi, namaz kıldı, iki rük'atı kıldı. Ondan sonra sücde yaptı. Sehu sücdesi. E, ondan sonra salam verdi. Müslim rivayetinde Umran İbni Husayn'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor bize namazı, çindi namazını üç rük'at kıldırdı. Sonra gitti evine. Sonra bir sahabe gitti. Ya Resulallah dedi. Ee, sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah dedi. Öyle mi kıldırdın? Eksik oldu. Üç kıldırdın. Resulullah çıktı biraz böyle yüzü kızarmış. Acele.
Dedi insanlara dedi bu bu sahabe doğru mu diyor? Dediler evet. Fesalla rük'aten thumme sellem thumme secede secdeteyni thumme sellem. Resulullah bir de çıktı ona. Bir rük'atı tamamladı. Ondan sonra ne yaptı? İki sücde sehü yaptı. Sonra rük'at tamamlandı. Salam verdi. Sonra iki sücdeyi yaptı. Bir de salam verdi. Evet. Bu da Müslim'dedir. Bir hadiste aynen Buhari Müslim'de geçiyor. Hadisler aslında çok. altı yedi tane var. Bir hadiste aynen diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem فَاَثْنَ رِجْلَيْهِ وَاسْتَقْبَلَ الْقِبْلَةَ وَسَجَدَ سُجْدَتَيْنِ ثُمَّ صَلَّى. Burada diyor aynen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unuttu. İki rük'atı kıldı. Sonra döndü bize ne dedi? Dedi وَلَكِنَّنِي اِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ أَنْسَ كَمَا تَنْسُونَ. Döndü bize dedi bak ben de unuturum. Ben de insanım sizin gibi unuturum. Onun için unuttuğum şeyde beni hatırlatın. Kim namazında e, namazında şek etti فَلْيَتَحَرَّ الصَّوَابَ. Teharri eder. Hangisi daha ağır bastı onu eder. Eğer baksa bir ağır basıyor yapar, ondan sonra ثُمَّ لِيُسَلِّمَ. Sonra salam verir, sonra çi sücde yapar. Burada nedir? Muttefakun aleyhi. Bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beş kıldırdı. Ondan sonra dediler ya Resulullah namaz arttı mı? Bir tane beş mi oldu? Hemen Resulullah fesese sücdeteyni ba'dema sellem. Salam verdikten sonra bunu duyduktan sonra çi sücde yaptı. Sonra bir de salam verdi. Sonra dedi ben de unuturum. Aynen hadisi rivayet etti. Ebi Sa'id el-Hudri'den beşinci hadis diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir namazında şek etti. Şüpheye düştü. Bilmedi üç mü kıldı dört mü kıldı? Ha pardon. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bir deneniz şek etseniz namazınızda bilmeseniz üç kıldınız dört kıldınız فَلْيَتْرَحِ الشَّكَّ وَلْيَبْنِي عَلَى مَا اسْتَيْقَنْ. Şekk'i bıraksın, hangisi kalbinde yakin, gerçek olduğunu hissetse hemen onu yapsın. Ondan sonra iki sücde salam vermeden önce iki sücde yapsın. O nedir? O şeytanı hiç eder diyor. Bu da Müslim'dedir. Abdurrahman İbni Avf'ten diyor ki İzâ seha ahadukum fi salatihi felem yedri vahideten salla em ithneyn felyebni ala vahide. Diyor ki bir tane şüphet etti. Bir mi kıldı, iki mi kıldı? O zaman karar veremedi. O zaman ihtiyaten bir alması lazım. Eğer baksa üç mü kıldı, iki mi kıldı, o zaman iki alması lazım. Dört mü kıldı, üç mü kıldı, o zaman üç alması lazım. Ondan sonra diyor ki e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem duydum diyor ki e, salam vermeden önce iki secde yapsın.
Bu da Ebu Davud, İmam Ahmed, Nevevi'ye bu hadisi tasih ediyor. Bu da hadis sahihtir elhamdülillah. Şimdi bundan, bu hadislerden tümünden alimler şu faydaları çıkartmış. Bir, sehu secdesi, sucudu sehu dedikleri fıkıh kitabında sehu secdeti vaciptir. Her Müslümanın üzerine olan vaciptir. Kim namazında bir şey unuttu, yen fazla yaptı, yen eksik yaptı, yen şek etti ama ne de? Yen rukunda yen vacipte. Onun üzerine vaciptir. Yani namazların arkadaşlar biliyoruz ruknu var. Ha? Bir de vacibetleri var. Sünnetlerde şek etti, yapmadı, ona secde suhu yoktur. Eğer bir şey namazın sünnetinden ise ona secde suhu yoktur. Ne de var? Erkan ve vacibat-ı salah. Namazın rukunları var, vacibetleri var. Bir de ne var? Sünnetleri var, bir de mustahableri var. Bunları ayırmamız lazım. Her Müslüman bunları ezberlemesi lazım. Onu da bir gün inşallah e, sayarız şeyiyle. Bu da vacip demeği cumhurun kavludur. İmam Ahmed, Malik, Ebu Hanife ha? Vacip demeyenin delili çok zayıftır. Cumhurun kavlu vaciptir. İkinci, meşru'iyyeti tekbiri li sucudü sehu. Ne demek? Yani sücde, sehu sücdesine vaciptir. Ne? Allahu Ekber demek. İntikal. İntikal tekbiresi buna diyorlar. Bir halden bir hale dönmek tekbir. Buna diyorlar tekbiretul intikal. Bu bir halden bir hale döndün. Bu nedir? Vaciptir. Yere sücdeye geldin dersin Allahu Ekber. Bunun da üzerine icma var. Üç. Üçüncü hüküm. Eğer bir namazın içinde birkaç kere sücde yapsan bir sücde yeter, sehu sücdesi yeter sana. Mesela bir namazda bir sehu yaptın. Aynen namazda bir sehu daha yaptın. Aynen namazda üç sehu yaptın. Burada ne yapacaksın? Bir sücde yeter sana. Bir sücde yeter. Hadiste geçtiğimiz gibi Resulullah da sallallahu aleyhi ve sellem bunu şey yapmıştır. Evet. Bu da üç. Dördüncü. İzâ kâne sucûdü sehvi ba'de selâmi. Eğer sucud, sehu sücdesi salamdan sonraysa salamdan sonraysa ne yapacak? Salamı verir, bir tarafa tabi verir. Bir salam verir. Ondan sonra Allahu Ekber diyer. Ondan sonra bir salam daha verir. Bu da cumhurun kavlidir. Yani tekbiretül ihram lazım, iki salam lazım ona.
Beşinci fıkıh. Kim namazında şüphet ettiyse üzerine olan vacip olan hangisi daha tercihli oldu, ağır bastı, ona dönmesi lazım. Yakine dönmesi lazım hadisteki Resulullah'ın dediği gibi. Yani yakin hangisine kalbin meyyeldir ona dön, kes şüpheti. Çünkü her zaman şüphet etsen bu şeytana bir yoldur. Evet, buraya kadar güzel. En sonuncu fayda en çetrefilli faydasıdır. Bu hadislerden çıkarttığımız fıkıh. Alimler bu konuda ihtilaf çok etmişler. O da sucud sehu secdesi salamdan önce mi sonra mı? Bunun hakkında alimler baya ihtilaf etmişler. Birincisi kaç birçok rivayet etmişler. Hatta on tane bile ne yapmışlar? Rivayetler var alimlerden. Biz racih olanların birkaç tanesini zikredeceğiz. Ondan sonra en racihi nedir bu meselede onu zikredeceğiz inşallah. Bir, sucud sehvesi hepsi salamdan öncedir diyorlar. Bu birinci kavuldür. Sücde, sehu sücdesi hepsi salamdan önce. Yani tehiyyatı okudun, Rabbena atina'nı okuduktan sonra salam vermeden önce dersin Allahu Ekber iki kere sücde, sonra salam verirsin. Bunu da İmam Zuhri, Mekhul, Evza'i, Leyth, bu da Şafiilerin mezhebidir. Büyük imamlar bunu üstlenmişler. İkinci kavul diyor sücud sehvesi istisnasız hepsi salamdan sonradır. Bu da Hasan el Basri, İbrahim el Neh'i, Thevri, bunlar büyük baba imamlar. Bunu üstlenmiş. Bu, bu da Hanefilerin mezhebidir. İmam Ebu Hanife ve Sâdel Hanefiye'nin mezhebidir. Üçüncü kavul diyor ki asıl olan sücde asıl olan sücde salamdan öncedir. Asıl olan sücde salam vermeden önce sücde yapacaksın. Ama salam verdikten sonra sücdeler sadece hadiste geçtiğiyle mukayyet olacağız. Yani hadiste geçtikleri asıl salamdan salamdan önce sücde yaparız. Rabbena atine'den sonra Allahu Ekber deriz. Ama hadiste bazen Resulullah salam verdikten sonra yapmış. O haletleri sadece ne yaparız? Yapacağız. Bu da İmam Ahmed'in mezhebidir. İmam Ahmed'in görüşüdür. Ondan sonra mezhepte bunu almışlar. Dördüncü görüş diyor ki asıl sücde diyor salamdan sonradır. İlle ki halette salamdan önce olur.
O da nedir? Diyor ki sehu yapan muhayyerdir. Yani seçim hakkı var. İstese salamdan önce, istese salamdan sonra. Nerede? Eğer orta teşehhüdü unutsa. Yen de şek etse, üç kıldı, dört kıldı, bu zaman seçim hakkı var. İstese böyle, istese böyle. Bu da zahiri imamların e, büyüğü İmam, zahiri imamların büyüğü İbn Hazm rahimehullah. Bu da onun sözüdür. Beşinci diyor ki, beşinci diyor hayır, namazda sünnette geçtiği günde hepsine mukayyet kalacağız. Sünnette ne var ise biz onu onun gibi yapacağız. Ne ziyade edeceğiz, ne eksik edeceğiz. Bu da İmam Şevkani'nin sözüdür. Altıncı görüş diyor ki namaz kılan, sücde yapan yine muhayyerdir. Seçim hakkı onundur. İstese namazdan önce, istese sonra hiçbir fark etmez. Bunu da bazı Şafiiler dedi, bir de Sanani. Yemen alimi büyük. Bir de yedinci görüş Maliklerin görüşüdür. O da diyor ki eğer sücud secdesi nakıs eksik oldu secdede, yani bir namazda bir eksik yaptı, o salamdan önce verecek. Eğer fazla yaptıysa sücdeni ne zaman yapacak? Salamdan sonra yapacaktır. Bu da nedir? Maliklerin sözüdür. Sekizinci görüş sekizinci görüş diyor eğer eksik yaptı salamdan önce yapacaktır. Eksik tabi burada aynı rükünlerden bahsediyor. Rükünlerden, vaciplerden bahsediyor. Yok sünnetlerden. Namazın şartlarından olması olmazlarını terk etsen önce yaparsın. Eğer ziyade yapsa sonradan salam verir. Eğer şek yapsa teharri eder, araştırır neyi? Hangisi doğrudur? Zenniden amel ettiğinde o zaman da namaz, salam verdikten sonra verir. Sücdeni yapar. Eğer zen edemese, ortada kalsa o zaman salamdan önce yapar. Bu da İmam Ahmet'ten bir rivayettir. Ve bu görüşte Şeyhülislam ağır basmış, bunu tercih ediyor. Bu da Allahu alem en racihtir alimlerin sözünde.
Bir de racih olduğu için bir de bunu şey yaparım. Nedir? Eğer eksik kılmışsa salamdan önce verir. Mesela üç kıldım. Yani tahiyyat etmedim. Salamdan önce veririm. Eğer fazla kıldıysam salam verdikten sonra sücde yaparım. Eğer zan bastı bana ağır innehu e, e, şek ettim. Ondan sonra savabı buldum. İnnehu bir şeyi terk etmişim. O zaman e, salamdan e, sonra yaparım. Eğer tereddüt ettiysem salamdan önce sücdeyi yaparım. Evet, çünkü bu, bu da e, okuduğumuz üstteki hadislerin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de buna delalet ediyor. Hadisleri hepsini birbiriyle toplasak, sahih bir kıyasta olsa İbn Teymiye diyor bu racihtir. Tabi bu konuları hepsi alimler tartışmışlar. Anlatabildim mi? Ama racih olan budur. Ondan dolayı bu e, ihtilaflı mesele olduğu için burada hoşgörü olması lazım. Evet. Şimdi bu bu böyle. Şimdi bir mesele daha var. Alimler ihtilaf ettiler. Onda da büyük ihtilaf ettiler. Aynen secde sühevüsü ile ilgili. Bu da nedir? Bir Müslüman sehu yaptı secdede, namazda. Ondan sonra salam verdi, farkına varmadı, gitti. Ondan sonra ne zaman hatırlasa sücde yapar. Burada ihtilafa neye düştüler? O mesafe o zaman ne kadardır? Bir kısmı dedi, işte onlara geleceğiz. Bir de racih olanı diyeceğiz. Birinci kavul diyorlar ki bunda ölçü mescitten çıkmaması lazım. Mescitten. Evde kılmışsa yani oturduğu yerden kalkmaması lazım. Yani kalkmadıysa, kalktıysa o namazı iptal olur, yeniden başlaması lazım. Bu kavulda Allah alem zayıftır. Çünkü Resulullah eve girdi çıktı. İkincisi konuşmaması lazım. Konuşmaması lazım. E ama mesela bir tane sene dedi namazın boz, eksik kıldın, uyandırdı, konuşsan. Bunun da biraz delili şeydir. Çünkü sahabe konuştu, Resulullah konuştu. Üçüncü diyor ki ölçü o uzun olmak ta uruf önemlidir. Yani ne kadar uzundur. Onda da ürf önemlidir. Yani çok uzun olmasın, çok da şey olmasın. Orta yani bellidir. Adam çıktı mesela caminin kapısına da orada hatırladığı dönüp yapabilir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eve girdi çıktı.
Dördüncü diyor önemli değil. Ne zaman hatırlasa, velev ki çıksa camiden de ama hatırlasa kılabilir. Secde yapabilir. Allahu alem bu racihtir. Yani olabilir insan camide kıldı. Ondan sonra eve geldi. Evde hatırladı. O namazı şey yapabilir. E, sehu yapabilir. Ama çok konuştu. Çarşıya gitti. Çetrefildi, karıştı. Ondan sonra aklına geldi. Bu nedir? Bu şey olur. Ee, olmaz. Yani namaz çıktı o zaman namazı iade etmem, etmesi lazım. Evet. Bu meselede e, ihtilaflı mesele olduğu için e, öyle de yapabilirler, öyle yapabilirler. Urfa da bırakmak bu güzeldir ama insan elinden geldikçe kısa zamanda fazla muhabbet, dünyevi haçat girmedikçe kalbi neye itminan ediyorsa ona amel etmesi lazım. İyidir. Bir, burada bir, mes bir, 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 iki, üç mesele daha var. Onları da konuşalım bu mesele bitmeden önce. Mesela bir tane namazın içinde içi, birinci teşehhüde oturmak yerine kalktı üçüncü rük'ate. Ne yapacak bu? Burada iki haleti var alimler diyorlar. Eğer kalktı, durdu ayakta, tam böyle yarıdan fazla durmağa daha yakın oldu, hatırladı, o zaman ne yapacak? Ee, devam edecek. Oturamaz. Çünkü kalkmaya yakın oldu. Salam vermeden önce ne yapacak? Secde yapacak. İkincisi eğer hatırladı, durmamış, böyle ayaklarının kavisliği, büküklüğü hele böyle yarıdadır, yarıdan. Yani insanın dik durduğundan ortası yarıdadır. Hatırladı, yeniden hatırlattı imamı cemaat. O zaman ne yapacak? Oturacaktır. Oturacaktır. Bu, bu da bir mesele. Sonra bir mesele daha diyor ki İbn Munzur diyor icma ettiler. İbn Munzur'un bir kitabı var icma kitabında. Ne icma ettiler? Bir me'mun imamın arkasında cemaat namaz kılarken eğer bir şey sehv etti, hata yaptı, unuttu, e, Semi'allahu binel hamide yerine Allahu Ekber dedi vesaire bir hata yaptı, onun üzerine sehu yoktur. Onun üzerine sehu yoktur. Neden? Çünkü hiçbir nakl olmamış bizim için böyle bir sehu. Bir mesele daha var. Diyor ki bir musalli sehu secdesi yaptı salamdan sonra.
Bir musalli sehu yaptı. Ondan sonra sücdeden sonra salam verdi, sehu yaptı. Ondan sonra Sübhane Rabbiyel Ala dedi, kalktı. Bir de Sübhane Rabbiyel Ala dedi, kalktı. Ondan sonra teşehhüd bir daha yapar mı yapmazdı? Burada da alimler ihtilaf ettiler. Ama racih olan Allahu alem, bunda da alimler diyorlar yapmaz çünkü Resulullah yapmadı. Rivayetlerde geçtiği gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yapmadı. Bunun da üzerine e, şey yapmışlar. E, ihtilaf etmişler ama racih olan yapmaz. Bir son meselede e, diyor alimler sucud sehusu sadece normal namazda olur. Cenaze namazında, sücde tilavetinde mesela sücde yaptın, yani sehu sücdesi kendisinde bir hata yaptın, sehu ister mi? İstemez. Sadece ne de ister? Sehu e, sehu sadece normal namazdadır. Evet. Bu da bu kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin.